Üç yıl oldu öleli ama o hala burada. Benimle yaşıyor, benimle konuşuyor. Şakalar yapıyor, yol gösteriyor. Sevilen ölüyor ama sevgi ölmüyor çocuklar. Şu kafam gitmedikçe anılarımızı, şu kalbim durmadıkça da kimse sevgimizi alamaz bizim. Sevmek böyle bir şey işte. İnsan bir kere sever ama ölene dek unutmaz. Ee, ben çok anlattım. Artık şimdi sıra sizde. Hadi anlatın biraz.
Ali'nin peşini hiçbir zaman bırakmadım ki. Bunu sen de biliyorsun.
İyi halt ettin. Küçült kendini iyice. Yok et. Seni bırakıp giden bir adam için.
Teyze, o videonun gerçek olduğunu ikimiz de biliyoruz. Ali hafızasını kaybetti. Ve ben buna eminim. Sevdiğim adamın peşini bırakmaya da hiç niyetim yok.
Ya sana inanamıyorum Mine. Nasıl bu kadar alçalabiliyorsun? Sen benim yeğenimsin. Kolejlerde okuttum ben seni. Dünya para saçtım sana. Şımardın sen. Ali sadece seni ortada bırakıp gitmedi. İtibarımızı da zedeledi, farkında mısın?
Hiçbiri umurumda değil. Ben Ali'yi seviyorum.
Seninki sevgi değil canım benim. Takıntı. Sen çocukken de böyleydin. İstediğin bir şey olmayınca çıldırırdın.
Çıldırdım teyze, çıldırdım. Ali benimdi çünkü, anlıyor musun? Sadece benim. Bana ait. Şimdi ise hafızası kayıp. Nerede ne yapıyor bilmiyoruz. Bir düşünsene ya. Hiçbir şey hatırlamıyor. Beni hatırlamıyor, beni. Tek ihtiyacı olan benim.
Belki de şimdi başkasının kollarındadır.
Asla. Asla Ali bunu yapamaz. Ali'yi bulacağım teyze. O videoyu her kim yüklediyse ulaşacağım. Bütün gerçekleri öğreneceğim, anladın mı beni?
Lafın gelişiydi.
Ne oldu Seyit? Çökmüş kalmışsın.
Dilan ziyaretimize geldi bugün.
Ne o? Kaçmış mı yine yoksa bir fenalık mı olmuş?
Yok öyle değil. Dilan'la Baran birlikte geldiler.
Ha. İyi. Demek ki aklı başına geldi kızım.
Demek ki mama hırgür de bitti.
Aman aman çok şükür. Ha. Şimdi bunlar karı koca arayı düzeltti, ortalık süt limansa e bizim de bir hediye göndermemiz icap eder. Arayı iyi tutmak lazım kızım. Bak çeyiz sandığını gönderelim. Hepsi el emeği göz nuru neticede.
Ya mama ya onları ben kullanacaktım ya.
Aman kızım göz nuru möz nuru da hepsi iki üç parça bez nihayetinde. Hem biz arayı iyi tutarsak bu Karabeyler sayesinde lokantalar zinciri bile açarız. Ondan sonra istersen dantelden ev yap kendine.
<laughs> O zaman mama sandık hazır olunca konağa biz götürürüz değil mi? Şöyle bir de konağa görürüz.
Dilan'ın niye oldu olduğunu unutmayın. Siz sandığı hazırlayın. Ben taksici Orhan'la gönderirim. Yaptım. Ben gerekeni yaptım.
Bu kötülüğü bile isteye nasıl yaptın baba? Nasıl kıydın o insanlara?
Hadi in biraz hava al.
Yeter artık ağlama.